Merhaba sevgili çocuklar. Ben Yakın Doğu İlkokulu üçüncü sınıf öğretmenlerinden Nedime Özgül. Yakın Doğu İlkokulu Uzaktan Eğitim Uygulaması'nın bugünkü matematik dersinde iki basamaklı iki sayının eldesiz olarak çarpımı konusunu birlikte işleyeceğiz. Nasılsınız çocuklar? Bugün iki basamaklı iki sayının eldesiz olarak nasıl çarpıldığını öğreneceğiz. Şimdi bulunduğunuz yerde dik oturup dikkatinizi bana yoğunlaştırın lütfen. Hazır mıyız çocuklar? Haydi o zaman dersimize başlayalım. Sevgili çocuklar, ben size bu konuyu örnekler üzerinden anlatmak istiyorum. Ve birinci örneğimizle başlayalım. otuz iki ile on iki sayısını çarpalım. Burada yapmamız gereken ilk adım, alttaki sayının birler basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarparız. Peki nedir benim alttaki sayımın birler basamağındaki rakamım? iki. O zaman ben ilk olarak iki ile otuz iki sayısını çarpacağım. iki tane iki, dört. iki tane üç, altı. iki ile otuz iki sayısını çarpma işlemimi bitirdim. Sıra ikinci adımda. İkinci adımda ise alttaki sayının onlar basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpacağım. Alttaki sayımın onlar basamağındaki rakamım kaç? bir. O zaman ben bir ile otuz iki sayısını çarpacağım. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta çocuklar, ben bu çarpma işlemini onlar basamağındaki bir rakamla yaptığımdan dolayı bulduğum cevabı da onlar basamağından yazmaya başlarım. Ve onlar basamağından başlayacağımı karıştırmamak için bir süreliğine birler basamağına bir nokta veya bir sıfır koyabiliriz. Şimdi çarpma işlemime devam ediyorum. Bir tane iki, iki, bir tane üç, üç. Üçüncü adımda ise bulduğumuz sonuçları topluyoruz. dört, sıfır daha dört, altı, iki daha sekiz ve üç de aşağıya iniyor. İşlemimizin cevabını üç yüz seksen dört olarak buluyoruz. Evet çocuklar, sırada ikinci örneğimiz var. İkinci örneğimizi benimle birlikte yapmaya çalışın lütfen. kırk iki ile yirmi bir sayısını çarpalım. Haydi başlayalım. Birinci adımda ne yapardık çocuklar?
Alttaki sayının birler basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpardık. Yani bir ile kırk iki sayısını çarpıyorum ilk olarak. Bir tane iki, iki. Bir tane dört, dört. bir ile kırk iki sayısını çarpma işlemimi bitirdim. Şimdi sırada ikinci adım var. İkinci adımda ne yapardım? Evet, alttaki sayının onlar basamağı ile üstteki sayımı çarpardım. Yani bu defada iki ile kırk iki sayısını çarpacağım. Peki burada dikkat etmem gereken en önemli nokta neydi çocuklar? Ben bulduğum cevabı hangi basamağa yazıyordum? Evet, aferin size, onlar basamağına yazıyordum. Peki bunu da karıştırmamak için birler basamağına nokta veya sıfır koyabiliriz demiştik. Şimdi çarpma işlemimi yapmaya devam ediyorum. iki tane iki, dört, iki tane dört, sekiz. Üçüncü adımda ne yapıyorduk? Tabii ki de bulduğumuz sonuçları topluyorduk. iki, sıfır daha iki, dört, dört daha sekiz, sekiz de aşağıya iniyor. Cevabımı sekiz yüz seksen iki olarak buluyorum. Aferin size çocuklar. Dersimize üçüncü örneğimizle devam ediyoruz çocuklar. Bu defa da elli üç ile yirmi üç sayısını çarpalım. İlk olarak ne yapıyorduk? Alttaki sayının birler basamağındaki rakam ile üstteki sayımızı çarpalım. üç tane üç, dokuz. üç tane beş, evet, aferin, on beş. üç ile elli üç sayısını çarptım, bitirdim. Sıra ikinci adımda. İkinci adımda ne yapıyorduk? Alttaki sayının onlar basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpıyorduk. Başlayalım. Bunu yaparken de ne yapıyorduk çocuklar? Cevabı onlar basamağından yazmaya başlıyorum. Peki karıştırmamak için birler basamağına ne koyuyoruz? Nokta veya sıfır koyuyoruz. iki tane üç, altı, iki tane beş, on. Son olarak da bulduğumuz cevapları ne yapıyoruz? Topluyoruz. dokuz topla sıfır, dokuz, beş topla altı, on bir. on birin birler basamağındaki biri aşağıya yazıyoruz. Onlar basamağındaki biri ise elde olarak yukarıya koyuyoruz.
bir, sıfır daha bir, bir de eldem var, iki ve bir de aşağıya indiriyoruz. Cevabımızı bin iki yüz on dokuz olarak buluyoruz. Sevgili çocuklar, mister Smile aşağıda verilmiş olan işlemi yapmakta zorlanıyor. Haydi ona yardım edelim. yetmiş bir ile kırk beş sayısını birlikte çarpalım. İlk olarak ne yapıyoruz? kırk beş sayısının birler basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpıyoruz. Yani beş ile yetmiş biri çarpıyoruz ilk olarak. beş tane bir, beş. beş tane yedi, evet otuz beş. Şimdi beş ile yetmiş bir sayısını çarptım. Sıra aşağıdaki sayının onlar basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpmakta. Yani dört ile yetmiş biri çarpacağım. Ve bunu çarptığım zaman bulduğum cevabı hangi basamaktan yazmaya başlayacağım? Evet, aferin size. Onlar basamağından yazacağım. Bundan dolayı da karıştırmamak için birler basamağına ne koyuyorum? Bir sıfır veya nokta koyuyorum. Şimdi işlemime devam edebilirim. dört tane bir, dört. dört tane yedi, yirmi sekiz. Peki şimdi ne yapıyorum? Tabii ki de bulduğum sonuçları topluyorum. beş, sıfır daha beş, beş, dört daha dokuz, üç, sekiz daha on bir, on birin birler basamağındaki birini yazıyorum. Onlar basamağındaki birini ise elde olarak koyuyorum. iki, bir daha üç. Ve cevabımızı kaç buluyoruz? üç bin yüz doksan beş buluyoruz. Aferin çocuklar. mister Smile ona yardım ettiğiniz için çok mutlu oldu. Son olarak ekranda görmüş olduğunuz problemi hep birlikte çözelim çocuklar. Bir çarpma işleminde birinci çarpan kırk, ikinci çarpan otuz sekiz ise çarpım kaçtır? Öncelikle bize bu problemde nelerin verildiğine bir göz atalım. Birinci çarpan kırk olarak verilmiş. İkinci çarpan otuz sekiz olarak verilmiş. Peki bizden ne isteniyor bu problemde? Çarpımı bulmamız isteniyor. Yani cevabı bulmamızı istiyor. O zaman kırk ile otuz sekiz sayısını çarparak çarpımı bulalım. İlk olarak ne yapıyorduk çocuklar? Alttaki sayının birler basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpıyorduk. Yani sekiz ile kırkı çarpıyorum ilk olarak. sekiz tane sıfır, sıfır, sekiz tane dört, Evet, otuz iki. Şimdi ise ikinci adıma geçiyorum. İkinci adımda ne yapıyordum? Alttaki sayının onlar basamağındaki rakam ile üstteki sayıyı çarpıyordum. Yani bu defada üç ile kırk sayısını çarpacağım. Başlıyorum. üç tane sıfırı çarptığım zaman cevabı nereye yazacaktım? Hangi basamağıma yazacaktım? Evet, aferin size. Onlar basamağına yazacaktım. Peki bir süreliğine bunu karıştırmamak için birler basamağına ne yapıyorum? bir, sıfır koyuyorum. Şimdi işlemime devam edebilirim. üç tane sıfır, sıfır, üç tane dört, on iki. Son olarak ne yapalım çocuklar? Tabii ki de bulduğumuz sonuçları toplayalım. sıfır ile sıfırı toplarsak sıfır, iki ile sıfırı toplarsak iki, üç ile ikiyi toplarsak beş ve bir de aşağıya iniyor. İşlemimin sonucunu bin beş yüz yirmi olarak buluyorum. Şimdi sıra sizde çocuklar. Alıştırmalar bölümünde verilen çarpma işlemlerini defterlerimize yazıp çözelim. Öğrenmiş olduğumuz yeni konuyla ilgili anlamadığımız yerler varsa lütfen izlemiş olduğumuz ders videosunu yeniden izleyelim. Sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Yeni bir ders videosunda görüşmek üzere. Unutmayalım, evde, güvende ve sağlıkla kalalım. Hoşça kalın.